Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Saat şu an 4'te 5 var. Birazcık geç bir video başlangıcı oldu ama bizim sabah 9'dan beri falan neredeyse elektriklerimiz kesikti. Şöyle durayım. Elektriklerimiz kesikti. Ben de bu süre içinde hep annemdeydim. Çünkü doğalgaz birden soğuyu veriyor. Şu an 20.8 gösteriyor derece. Ben de bugün günlerden cuma olduğu için evi temizleyeceğim. Bir saniye. İnce oraya sen kendi yatağına çıkar mısın? Çok tehlikeli ama. İnce oyuncaktan aldı. Gitti bizim yatağa. Orada oyun oynuyor. Artık onları sonradan gelirim. Ben şimdi evi bir süpüreceğim. Aslında bugün niyet, aslında ben dünü cuma sanıyordum, perşembe gününü. Banyoları falan temizledim yani, banyo temiz. Hatta buralarında bir tozunu aldım. Şimdi hiç toz almayacağım. Sadece bir süpüreceğim. Evin genel hali hep oyuncak dağınıklığı. Şu an topladık gittik de şöyle oyuncak dağınıklığı var. Umarım şu an çok ses gelmemiştir. Bu aralar böyle farkındayım. Aslında kameramda böyle bir ses sıkıntısı var. İnşallah onu da bir gün çözeceğiz. Şimdi ben şöyle üstümü toparladım. Üstten bir süpüreceğim. Yemeğim var. Yani böyle tavuklu mantarlı patatesli böyle bir karışık bir yemek yaptım. Sulu bir yemek. O yüzden yemek derdim yok. İnce de bulacağım artık bir şeyler. O bu aralar pek bir şey yemiyor çünkü. Öyle o zaman şimdi siz beni hızlandırmış bir şekilde izleyin. Ben tüm evi süpüreyim, bir de dalayım. Sonra geleyim.
Sizin de bütün işleriniz böyle oluyor mu ya? Şimdi ben 5 dakikalık şurayı bir hemen bütün evi silsem 5 dakikamı alacak. Hayır, oraya girme artık. Orayı sildim, burayı sil.
Budur.
Hayır. Burayı sil lütfen. Git yatağının altını sil hadi.
Budur. Budur.
Git yatağın altını sil. Tersten de ters giymişsin.
Baba.
Hadi anneciğim. Acaba oyuncak bile de seti alsam fayda görür mü? Çok merak ediyorum yani. Çünkü hadi süpürürken çok şey yapmıyor ama viledalarken bir de toz alırken ona da toz veriyorum, o da arkamdan siliyor. Ya da o toz fısfısını o tutuyor. Oy. Tamam artık ben yapayım mı İnci? He? Yapayım mı artık? Bütün evi toparladım. Artık şu dağınıklar oyuncak dolabının, şuradaki oyuncak dolabının içine girecek. İnci bunları şimdi dağıttı. Burası böyle bitti. Mutfakta böyle bu şekilde bitti. Pek bir şey yok zaten. Bütün gün annem de olunca. Giyinme odası da böyle bir halısını sereceğim. Burası da bitti. Yeni sildim. Daha sonra İnci, buraya gelir misin? Banyo da bitti. Zaten bunu dün temizlemiştim. Banyomu çok sık göstermiyorum ama böyle bir banyom var. İnci gel.
Bak.
Yatak odası da böyle o en olabilecek halinde. Şurada İnci dağıttı bunlar. Oyuncaklar oyuncaklar her yerde. Şu uyku tulumu. Bunları buraya koyuyorum zaten her gün, her akşam giydiriyorum. Artık gelir misin? Aslında şu an bayağı yoruldum yani İnci'yle dediğim gibi 5 dakikada silsem hani en fazla yarım saat sürecek olan işim. Bayağı uzun sürüyor ve bu da beni yoruyor. Aslında bir duş alasım var. Çünkü yemek sıkıntım yok ya. O yüzden rahatım. Saat de 5'e geliyor aslında ama. Neyse biraz dinleneyim. Soluklanayım. Belki girerim, belki girmem artık. Şimdi çok bilmiyorum ama yoruldum ya. Çünkü geceleri o kadar çok uykusuzuz ki. Ben ya hemen hemen 16 ya da 17 Şubat'ta çok net hatırlamıyorum ama memeyi bıraktığımızda Yani 20 günü geçti mi şu an hesaplayamıyorum ama yani o kadar, yani bıraktığımız geceden beri uyumuyoruz. Yani üçümüz de, Zeki, ben, İnci, üçümüzde de gece uykusu yok. Ve o kadar yorgun ve bitkinim ki bu konuda. O yüzden elime ne video alasım var, telefon, yani story bile atmak istemiyorum. O kadar yorgunum ve uykusuzum. Yani bütün güne böyle derin derin nefes alarak sakin gözle, sakin gözle diyerek başlıyorum uykusuzluktan. Çünkü tahammül seviyem artık bitmiş durumda. Çünkü azı dişlerimiz çıkıyor. Çoğu şey, ikisi patladı, patlayacak. Bu sanırım soldaki patladı. Yani büyümesi kaldı. İnci, suyun düştü. Diğer taraftaki de etin hemen böyle altında. O da belki patlamıştır bugün, bilmiyorum. Çok zorlu geçiyor gerçekten. Yani acayip uykusuz. Arada bir annem kalmaya geliyor ama yani gene bir gün kaldı. O İnci. Atılır mı boyalar anne?
Bak.
Bir gün kaldı, o bayağı iyi oldu ama ikinci gün kaldığında İnci annem de gitmek istemedi. Muhtemelen zorlu bir günündeydi. Yani o ağrı, bayağı ağrısı vardı. Zeki'ye gitti 4'e kadar, 4'ten sonra benim kucağımdan inmedi falan derken gene bir şekilde geçti gece ama bayağı zorlayıcı geçiyor yani. Açıkçası hatta yani memeyi bırakma bile pişmanım diyebilirim. Dişinin bu kadar çabuk geleceğini bilseydim bırakmazdım yani, beklerdim ki bu süreci atlatalım. Yani tek sıkıntı uykusuzluk. Artık duygusal şeyi de geçtim, hani emme konusundaki o duygusal bağı geçtim. Artık uyku konusunda efendim
Anne, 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 ba, go.
neyi koyayım?
Anne, anne.
Zaten çorapsız geziyor. Hiç çoraplarını giymiyor. Ne arıyorsun İnci?
Gucu, gucu.
Ha? Kucuk mu? Saat şu an 10'u çeyrek geçiyor. Ben İnci'yi işte 9.30 demeden uyudu hatta o. Ben de birazcık onun yanında yattım. Oturdum sayılır. Sonra kalktım, bir kahve yaptım. Kaç akşamda oturup kahve içmiyorduk biz de. İyi oldu. Biraz da yanına çikolata ve tuzlu kurabiye koydum. Kaç akşamdır da böyle şeyler yemiyorduk. Şimdi birazcık diyetimizi bozalım.
Muhtemelen bu videoyu yarına devam ederim. Çünkü bugün çok kısa oldu. Akşam benim için çok telaşlı geçti açıkçası. Çamaşırlar falan vardı. Duşumu aldım, çamaşırları bir posta attım, bir posta İnci'ninkileri falan attım. Şimdi onlar yıkanıyor. Onları asar yatarım muhtemelen. O zaman birkaç saniye sonra görüşürüz. Günden herkese günaydın. Saat şu an 7.30. İnci 5.30 gibi uyandı. Ben de bir daha geri uyutmadım açıkçası. Zeki kalktı. Ben 6.30'a kadar uyudum. Oraya üzümle bisküvi falan koymuştum. Onları yemiş. Şimdi de kahvaltısını hazırladım. Şöyle pankek yaptım İnci'ye. Ama çok ışık var gibi. Heh. Bir de yumurta koydum, peynir koydum, portakal suyu koydum. Şimdi o afiyetle yesin onları. Muhtemelen bir portakallı kek yapmak istiyorum. Şimdi portakalın kabuklarını rendeledim. Sütleri de falan hazır ettim ama muhtemelen birazdan yaparım. İnci şimdi kahvaltısını yapsın, onu birazcık bekleyeyim. Sonlarına doğru yapmaya kalkarım artık. Ben sana yardım edeyim. Güzel mi İnci? He? Beğendin? Beğendin mi? Böyle yap. Beğendiysen İnci. Böyle yapsana. Elini çek ağzından. <laughs> Oy. Benim kekim hazır. Şöyle çok güzel oldu. Bu kalıptan her zaman tam çıkmıyor. Ben de bugün tereyağladım. Biraz unladım. Sonra dolaba koydum. Beklettim bayağı da. Normal bir kek, 2 yumurtalı bir, hani 1'e 1 ne derler? Un, yağ, pardon süt, sıvı yağ, 2 bardak da un var. Bayağı da böyle çok güzel olmuş yani. Kıvamı. Tadı da çok güzel olmuş. Ben sadece içine portakal kabuğu koydum. Suyundan koymadım. Yetti yani. Bence gayet aromalı. Görüntüsü de çok güzel olmuş. İnci'nin de yemeği hazır. Burada pişiyor. Saat de şu an 9'a 5 var. Ben de bir 10 gibi falan kahvaltı yaparım. Çok acıktım çünkü. Böyle sizi de bilgilendireyim dedim. Ben İnci'yi uyuttum geldim ama şu an çok ışık geliyor. Size yeni bir tarifim var. Geçen videoda söylediğim o Dukan birası, yani o ödem atıcı çay mı diyeyim artık, zayıflatıcı mı diyeyim bilmiyorum. Ben yaklaşık 3 ya da 4 gün falan yaptım ama kendime çok bir faydasını görmedim açıkçası. O yüzden benim böyle hamile kalmadan önce de yaptım.
Böyle bir tarif değil de gene böyle bir ödem atıcı çay var. Şimdi onu göstereceğim. Şu böyle 1 litre bir şişe bu. Bir tane çubuk tarçın atıyorsunuz. Böyle bir tutam maydanoz. İşte limon dilimleri ve kalan limonun suyunu. 1 litre suya. Biraz da sirke varsa salatalık ya da yeşil elma. Ben de aslında var ama koymadım. Sonra bir tatlı kaşığı kadar da sirke koyuyorsunuz. Ben sirkeyi bazen koyuyorum, bazen koymuyorum çünkü kokusunu hiç sevmiyorum. Sonra bunu böyle içiyoruz ya. Şu kadar falan kalıyor. Sonra 1 litre daha, yani bunu komple bir daha dolduruyoruz. Yani günde 2 litre böyle bir sudan içmiş oluyoruz. Ben bununla beraber Dukan birasını yaptım ama dediğim gibi çok faydasını görmedim. Ama bunu mesela 4 günde içiyorum, resmen 350 gram kadar falan fark etti mesela. <laughs> İnsan yine bu rakamları görünce mutlu oluyor. Neyse, Zeki aradı. Dışarıda yemek yiyeceğimizi söyledi. Ben de hay hay dedim, yani mutlu oldum böyle bir şeyle geldiği için. Bu arada bütün işlerimi bitirdim. Hatta ev 2 kere falan daha süpürdüm yani. Çünkü İnci'yi 5.30'da uyandığı için bir daha uyutmadım. Normalde uyutuyorum. Saat 7'de olsa, 7.30'da olsa bir saat falan uyumasına izin veriyorum. Çünkü günü bitirmiyoruz. Ama bugün dedim ki uyutmayacağım. O da zaten artık böyle 10.30'dan sonra falan çok yoruldu. Yani hiç konuşmadı bile. Kum oynadık, hamur oynadık, sulu boya yaptık. Biraz balkona çıktık, biraz evi topladık, oyun oynadık derken onu ben şimdi uyuttum. Yarım saat oldu uyuyalı. Saat şu an 12.30. Sütüm vardı. O şu an kaynıyor. Kayınpederim getirdi. Tam da dedim ki bütün işlerim yok artık oturayım. Bir de süt çıktı. İnci'nin yemeği hazır. Şimdi kendime de bir kahve yapacağım. Ondan sonra İnci'nin de dışarı çıkacağımız için çantasını hazırladım. Abur cuburlarını koydum. Abur cubur da yaptığım kekten koydum. Ondan sonra ne koydum başka? Bisküvi falan koydum. Hani yanımızda bulunsun. Öyle işte. Ben de şimdi muhtemelen bir oje falan sürerim. Ya da sürmem. Bilmiyorum artık, bakacağım. Ben de çünkü çok uykusuzum. Ben gene 6.30'a kadar uyudum. Ama gene derin dalmadım yani. O yüzden bakarım. Şimdi belki ben de birazcık uyurum. O yüzden böyle sizi de günden haberdar etmek istedim. Aslında bu videoyu da burada bitirmek istiyorum ki cumartesi pazarı ayrı bir video size çekmeye çalışayım. Hatta yemek videosu ya da ya da giderken bir video başlatırım muhtemelen. O zaman beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.